Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Adiyat Sûresi Mekke döneminde indi. yüz üçüncü sureden Asr sonra nazil olmuştur. Adiyat, binek atları sembolünün açıklaması için Rahman Rahim Allah adına. O nefes nefese koşan binek atları. Sonra gelen cümlecikler temsili bir duruma işaret ettiklerinden ve yemin edatı genellikle yaptığım gibi düşün olarak yahut öteki birçok çeviride yapıldığı gibi andolsun şeklinde değil de o şeklinde çevrilmiştir. O nefes nefese koşan binek atları, ateş saçan kıvılcımlar, sabah vakti akına koşan, böylece arkalarında toz bulutları yükselten, körcesine bir ordunun içine dalan, yani toz bulutları ile körleşerek akınlarının düşmana karşı mı yoksa dosta karşı mı olduğunu bilmeden. Yukarıdaki beş ayette geliştirilen mecazi imaj sonraki ifadelerle yakından ilgilidir. Oysa klasik müfessirler bu bağlantıyı hiçbir zaman öne çıkarmamışlardır. Adiyat terimi Araplar tarafından çok eski zamanlardan orta çağlara kadar kullanılan savaş atlarını veya binek atlarını gösterir. Geleneksel açıklamalar binek atlarının burada müminlerin Allah yolunda savaşmalarını sembolize ettiği ve bu nedenle son derece övgüye değer bir şeyi temsil ettiği varsayımına dayanmaktadır. Oysa bu açıklama böyle olumlu bir temsil ile altıncı ayet ve devamında ifade edilen kınama arasındaki tenakuzu dikkate almamakta. Ayrıca bu şekilde bir klasik açıklama surenin iki bölümü arasında mantıki bir bağlantı kuramamaktadır. Burada tersi geçerlidir. Binek atları şüpheye mahal bırakmayacak şekilde yoldan çıkmış insan ruhunu veya kişiliğini sembolize eder. Bütün ruhi yönelişlerden yoksun, her türlü batıl ve şartlanmış ve yönlendirilmiş bencil arzuların, çılgınca ihtirasların kölesi olmuş, akıl ve bilincin kontrolünden çıkmış, şaşkın, toz bulutlarının ve sapık iştahların körleştirdiği karmaşık, çözümsüz durumlara kendini sokan ve böylece manevi yok oluşunu hazırlayan insan ruhunu.
Körcesine bir ordunun içine dalan. Gerçek şu ki insan Rabbine karşı çok nankördür. Yani çılgınca akın eden atlarla sembolize edilen ihtiras ve iştahlarına ne zaman teslim olursa Allah'ı ve ona karşı sorumluluğunu unutur. Ve kendisi de buna şahittir. Çünkü servet hırsına kapılmıştır. Ama bilmez mi ki ahiret günü herkes mezarından ayağa kalkıp dışarı çıktığında ve insanların kalplerinde gizli olan her şey ortaya döküldüğünde, işte o gün Rableri onların her halinden haberdar olduğunu gösterecektir. Sadakallahul azim.